Gençler merhabalar. Limit türev integral konu anlatım kampımızda integralin 4. dersindeyiz. İntegral alma kurallarına geçtik arkadaşlar. Şimdi integral alma kurallarını verip örnekler çözelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. A bir reel sayı olsun. İntegral içerisinde şöyle A gibi sabit bir sayı olduğunda arkadaşlar hemen şöyle düşüneceğiz. Neyin türevi A'dır? Arkadaşlar AX'in türevi A yapar. Belirsiz integralde ne demiştik? Bir tane C gibi bir sabit gelir. Yani AX artı C olarak burayı yazabiliriz. Örnek verelim. İntegral 2dx neyin türevi 2'dir? 2x'in türevi 2'dir artı C deyip arkadaşlar bu şekilde yazabiliriz. Şimdi asıl vermek istediğim yer şurası. Dikkat edelim. İntegral x üzeri n dx. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta n'in eksi 1 olmaması durumudur. N eksi 1 olursa bu kuralı uygulayamıyoruz. Müfredattan kalkan bir yer aslında ln logaritma fonksiyonunun integrali gelecektir sonuçta. Bu yüzden n eksi 1 olmamak şartıyla x üzeri n dx ifadesini bakın ne yapıyoruz? Kuvveti 1 artırıyoruz. Yani n'i 1 artırıyoruz. Daha sonra artırdığımız üst ifadesini paydaya yazıyoruz. Artı c şeklinde integralden çıkartıyoruz arkadaşlar. Örnek verelim mesela. İntegral x kare dx. Bakın kuvvetimiz 2. Ne yapıyorum? 2'yi 1 artırıyorum. 3 diyorum. Artırdığım ifadeye bölüyorum. Artı c diyorum. Aynı şekilde integral içerisindeki sabit sayı başa alınabilir arkadaşlar. Bunu da gösterelim. A çarpı x üzeri n dx. Öncelikle bakın a'yı integralin başına aldık. Şimdi x üzeri n'i nasıl çıkartıyorum? X üzeri n artı 1 bölü n artı 1 artı c şeklinde. Bunu da hemen uygulayalım yan tarafta. İntegral 2x kare olsun dx diyelim. Burada bakın 2'yi başa aldım. İntegralin başına alın. Daha sonra şimdi bakın kaldırdım. 2'yi başa aldım. Şu integralin sonucunu yazacağız. X kareyi nasıl yazıyorduk? Kuvveti 1 artırıyorum. Artırdığım ifadeye bölüyorum. Artı c deyip noktalıyorum.
Bunu da verdikten sonra artık karma sorular yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle artık sorular türetelim. Mesela fx şöyle olsa integralimi aldım. D dedim. Yani diferansiyelin integralini yapacağım arkadaşlar. Diyelim ki burası x küp artı 2x artı 3 olsun. Bizden kimi sorsun? F'in türevinde 1'i sorsun arkadaşlar. Şimdi hemen şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. İntegralin içerisinde diferansiyel varsa, yani dfx varsa ne demiştik? D ile integral gider arkadaşlar. Ve buradaki fx artı c şeklinde burası dışarıya çıkar. O zaman şu ifade nasıl çıkacaktır? D ile integral gitti. X küp, bakın aynısını aldım, çıkarttım ve c ekledim. İşte buraya ne demişim ben? Fx demişim. Şimdi f'in türevini alacağım. 1 yazacağım arkadaşlar. F'in önce bir türevini alalım. 3x kare artı 2. 3 ve c sabit olduğu için türev 0 oldu. Şimdi bu türevde 1 yazarsak cevabın 5 olduğunu yakalarız arkadaşlar. Başka bir tane soru. Biraz elimiz alışsın arkadaşlar integral almaya. Şöyle olsun. Diyelim ki 6x kare eksi 4x artı 5 dx. Şimdi bunu çözümleyelim. Evet. Öncelikle 6x kareden başlıyoruz. 6'yı başa aldığımı düşünün. İntegralin başına x kareyi nasıl yazıyoruz? Kuvveti 1 arttırıyoruz. Arttırdığımız kuvvete bölüyoruz. Eksi 4'ü başa aldım. Bakın burada 4 tane x üzeri 1 var. X üzeri 1'in bir fazlası x kare yapar. 2'ye de böldüm arkadaşlar. Yani kuvveti her zaman paydaya yazıyorsunuz. Neyin türevi 5'tir? 5x'in türevi 5'tir. En son bir tane c sabitini ekliyoruz. Şimdi 6 ile 3 giderse 2x küp eksi 4 ile 2 gitti. 2x kare artı 5x artı c şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bir tane de köklü bir örnek yapmaya çalışalım. Şöyle İntegral x küp bölü kök x dx. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz tabanlarımız x olduğuna göre üslü sayılarda bunu yazarak düzeltebiliriz. Öncelikle x küpü aynen yazdım. Kök x, bakın kök derecesi 2, x'in kuvveti 1. Bunu nasıl çıkartırız? X üzeri 1 bölü 2 şeklinde. Bunu da şöyle aşağıda yazalım ve dx diyelim. Üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken üstleri çıkartıyorduk. Yani 3'ten 1 bölü 2'yi çıkartırsak 5 bölü 2 yapar. Dx. Şimdi istediğimiz kıvama geldi. Artık ne yapıyorum? 5 bölü 2'nin bakın bir fazlasını alıyorum. Daha sonra kuvvet neyse aynı ifadeye bölüyorum ve c sabitimi ekliyorum. Bunu da düzeltirsek x üzeri 2 kere 1 2, 5 de burada 7 bölü 2. Paydada da 7 bölü 2 var. Bunu da ters çevirip çarptım 2 bölü 7 diye ve c sabitimi ekledim arkadaşlar. Evet. Bunları da söyledikten sonra şimdi biraz da değişkenlerle oynayacak örnekler yapmaya çalışalım. İyi bakın arkadaşlar. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Mesela x eksi y kare dx ifadesine dikkat edelim. Şimdi buradaki değişkenimiz x arkadaşlar. Yani x'e göre düşündüğümüzde y sabit bir sayı olacaktır. Bu durumda bunu şöyle ayrı ayrı öncelikle yazıp bir göstermek istiyorum. İntegral x dx eksi integral y kare dx. Evet. Değişkenimiz x olduğuna göre sıkıntı yok. X'in kuvvetini 1 artırıyorum. Artırdığım ifadeye bölüyorum. Burayı çözümlemiş olduk. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar y x'e göre sabit bir sayıdır. Bu durumda y kareyi integralin başına aldığınızı düşünürseniz içeride 1 çarpı dx gibi bir ifade oluşacaktır. Neyin türevi 1'dir? Tabii ki x'in türevi 1'dir. Yani buradan şöyle düzeltirsek y kare x gelecektir. Artı c şeklinde bu integralimizi de yazabiliriz. Evet, bundan bir tane daha yapalım isterseniz. Daha da böyle pekişmiş olsun.
İntegral x kare dy artı integral y dx diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın değişkenimiz y. Dy'ye dikkat ediyorsunuz. O zaman x sabit bir sayıdır arkadaşlar. Sabit sayıyı integralin başına alıyorum. X kare. Bakın içeride bir tane dy kaldı. Önce açık açık yazmak istiyorum. İkinci integrale bakın. Değişkenimiz x. O zaman y x'e göre sabit bir sayı olduğuna göre sabit sayı integralin başına alınabilir. Bir tane dx. Şimdi bakın şu integrale bakmanızı istiyorum. Neyin türevi 1'dir? Bakın y'ye göre konuşuyoruz. Y'nin türevi 1'dir. O zaman burası y diye çıkacak. Aynı şekilde neyin türevi 1'dir? Bakın x'e göre konuşuyorum. X'in türevi 1'dir. Bu durumda burası x kare y artı burası da arkadaşlar x diye çıkacak. En son c sabitimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Böyle özel ders havasında bütün ayrıntıları vererek ilerlemeye çalışalım. Öncelikle arkadaşlar şu tekrarı sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. İntegral içerisinde verilen bir türev fonksiyonu varsa ne demiştik? Dışarının türevi içeriği verir. Bakın f'in türevini integral içerisinde yazdık. O zaman fx artı c şeklinde çıkacak. Yani integral içerisinde türevi verilmiş bir fonksiyon varsa biz onun integralin sonucunda her zaman ilkel halini buluruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Mesela şöyle olsaydı ikinci türevi verseydim bu defa bunun bir önceki hali yani birinci türev artı c şeklinde biz bunu dışarıya çıkartacaktık. Bunları da söyledikten sonra şimdi sizlere bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle integral içerisinde bakın diyelim ki şöyle bir gx gibi bir fonksiyon var. Yanında da f türev x dx gibi bir ifade olsun. Şimdi arkadaşlar burada şu türev fonksiyonlarını bulabilmek için şu verilen ifadenin, integral ifadesinin bakın türevini almanız gerekiyor. Bunun türevini alırsanız bakın d ile integral, dx ile de dx gidecek ve integral içerisindeki ifade serbest kalacaktır. Ve bu şekilde eşitliğin karşı tarafında da atıyorum x'li bir şeyler olur. Oradan f türev x'i çekmiş oluruz. F türev x'i bulduktan sonra şuradaki işlemlerden bu defa f türev x'i tekrar integrale tabi tutarsak bu bize fx'i verecek ve bu şekilde işlemlerden kurtulmuş olacağız arkadaşlar.
Yani bu dediğim şekilde sorular çok gelir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi birkaç tane örnek çözmeye çalışalım. Bakın türev fonksiyonunu veriyorum. Atıyorum 2x artı 3 olsun. Aynı şekilde f'in türevinde 1 işte 7 olsun. Biz neyi soralım? F2'yi soralım. Şimdi arkadaşlar bakın türev fonksiyonu verilmişse biz bunun integralini alırsak fx fonksiyonunu elde ederiz. Yani türevin integralini, bakın türev fonksiyonunun integrali bize neyi verirdi? Fx artı c şeklinde bize fx olarak dışarı çıkardı. Şimdi bunu uygulayalım. İntegralin içerisine neyi aldım? 2x artı 3'ü aldım arkadaşlar. Bu durumda dx dedim. Şimdi buranın sonucunu bir yazalım. 2 tane x'i nasıl yazıyorduk? Kuvvetini 1 artırıp kendisine bölüyorduk. Neyin türevi 3'tür? Tabii ki 3x'in türevi 3'tür. Artı bir de c sabiti geliyordu. İşte bu bize fx'i verecektir. İkilerin gittiğini görüyorum. Bakın f1 7 dedim. Şimdi x'e 1 yazalım. 1 artı 3 4. C'nin de buradan 3 olması gerekir ki sonuç 7 olsun. Yani fx'i yakalamış olduk. X kare artı 3x artı 3 arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım f2'yi buluyoruz. Tek yapmamız gereken x yerine 2'yi yazmak. 2'nin karesi 3 kere 2 6 artı 3'ten bunun da 13 yaptığını söyleyebiliriz. Bu paralelde bir tane daha örnek yapalım. Şöyle olsun. Türev fonksiyonumuz işte 4x küp artı 3x kare eksi 7 olsun. Sabiti bulacağımız bir değer verelim ve yine de f2'yi sormaya çalışalım. Umarım doğru bir şeyler çıkar. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek türev fonksiyonu verilmiş. O zaman biz bunun integralini alırsak fx'i bulacağız. Bakın şöyle türevi integral içerisine attım. Evet, şimdi bunu çıkarttığımızda biz bunun fx artı c şeklinde, yani bize fx'i verdiğini biliyoruz. Burayı şimdi dışarıya çıkartıyorum. Bakın 4'ü başa aldım. X küpü nasıl yazıyorum? Kuvveti 1 artırdım. Artırdığım ifadeye böldüm. 3 çarpı x kareyi nasıl yazıyorum? Kuvvetini 1 artırıp 3'e bölüyorum. Neyin türevi 7'dir? 7x diyorum. Arkadaşlar burası fx artı c şeklinde. İşte bu c'yi sol tarafa alıyoruz. Bu yüzden artı c'yi bu şekilde düşünüyoruz. Buradaki sabit sayı her neyse.
Şimdi buradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak fx artık kabak gibi çıkacak arkadaşlar. X üzeri 4, x üzeri 3, eksi 7x artı c. Ne dedim? F0 2 olsun. Bunu da sabiti bulmak için yaptık zaten. X'e 0 yazarsak bakın buraların hepsi gitti. Yani buradan c değerinin 2 olduğunu yakaladım. Şimdi neyi sordum? F2'yi sordum arkadaşlar. 2'nin 4'ü 16 yapar. 2'nin küpü 8 yapar. 7 kere 2 14 artı 2 oldu. 16'dan 4 çıktı 2 yaptı. 2 2 daha 4 8 de buradan sanırım 12 olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde integral alma kurallarına arkadaşlar girişimizi yaptık. İlk kısımlarımızı da güzel bir şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Son bir tane daha soru yazalım. Bu defa ikinci türevle ilgili olsun. Biraz daha uzun işlemler yapacağız ama mantık değişmeyecek arkadaşlar. Şöyle diyelim, yine ikinci türevi 6 olsun. Şöyle bir fonksiyon alsak. Bu fonksiyonun diyelim ki f'nin 1'e 4 noktasındaki teğetinin eğimi 8 ise yine f2'yi sormaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu defa ikinci türevi verdim. Yani bunun integralini alırsam birinci türevi elde edeceğim. Birinci türevdeki sabiti bulup onu bu defa tekrar integrale tabi tutacağım. Fx'i bulacağım. Oradan da f2'yi bulacağım. Yol haritamı çizdim. Şimdi adım adım gitmek istiyorum. İntegral içerisinde bakın ikinci türevi yazıyorum. Bu bana neyi verecekti? Birinci türevi arkadaşlar. Şöyle integral 6 dx, ikinci türevi 6 olarak zaten vermişim. Bu neyin türevi 6'dır? Tabii ki 6x'in işte bir tane de c sabitimiz geldi. İkinci türevin integral sonucu birinci türevdir arkadaşlar. Şimdi bakın ne yazdık? F'nin 1'e 4 noktasındaki teğetinin eğimi. Yani buradaki apsisimiz 1. Şöyle bir f fonksiyonunu gözünüzde canlandırın. Şöyle teğet noktası 1'e 4. Buradaki apsis 1 arkadaşlar. Yani fonksiyonun 1'deki türevi oradaki teğetin eğimi olacaktır. Teğetin eğimini 8 vermişsek o zaman bu fonksiyonun 1'deki türevi de 8'dir. Zaten türev fonksiyonu elimizde. X'e 1 yazarsak sonuç 8 olacak. Bu durumda c'nin 2 yaptığını söyleyebiliriz. O zaman türev fonksiyonumuz 6x artı 2 olmuş oldu. Şimdi bunun tekrar integralini alırsak fx'e gideceğiz.
6x artı 2 dx, bu integralin sonucu beni fx'e götürecek. Sabiti en son ekliyoruz arkadaşlar. 6 dedim. X'in nasıl çıkartacağız x'in kendisini? Kuvveti 1 artıracağım. Kuvvet 1 olduğu için 2 oldu. Bakın 2'ye böldüm. Neyin türevi 2'dir? 2x'in bir tane de c gibi belirsiz integralden bir sabit gelecek. Şimdi bunları sadeleştirirsek fx'in x kare artı 2x artı c yaptığını söyleyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar peki biz buradaki c'yi nereden bulacağız? Dikkat ederseniz ne yazdık? F'nin 1'e 4 noktasındaki bir değeri var arkadaşlar. Yani 1'e 4 fonksiyonun üstünde, o zaman fonksiyonun denklemini sağlar. O zaman x'e 1 yazarsak sonucun 4 olması gerekiyor. F1'in 4 olması gerekir. Şimdi 1 yazarsak bakın 1'in karesi 1, 2 kere 1 2 artı c 4 ve buradan da c'nin 1 olduğunu yakaladık. Şimdi sağ altta c yerine 1 yazarsak fx'i elde ettik. Yine f2'yi sordum. 2'nin karesi 4, 2 kere 2 4 artı 1. Bunun da 9 yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. İntegral alma kurallarını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Artık özel integral alma yöntemleri, değişken değiştirmeler arkadaşlar o kısımlara verdikten sonra da artık belirli integrale geçiş yapacağız. Umarım faydalı, güzel bir ders olmuştur arkadaşlar. Daha sonraki <clears throat> limit türev integral kampımızın konu anlatımında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.